Arkadaşlar şimdi bizim arkası kapalı, önü kapalı astarlı bir elbisenin yakasıyla kolu nasıl yapılıyor? Kolsuz astarlı elbisede onu şey yapıyoruz. Şimdi bedenimin, ana bedenimin normal düz yüzünü koydum. Bunun da tersini koyacağım şimdi üstüne. Omuzdan başlayacağım dikmeye. İkisinin de dikiş paylarının açık olması lazım. Tabii arkadaşımız bunu ütülememiş. Artı biz astara ne yapıyoruz? Tele yapıştırıyoruz. Çünkü kumaşımız ince, astarımız likralı. Onun için tele yapıştırdıktan sonra omuz omuza bu şekilde iki dikiş üst üstüne gelmesi gerekiyor. Bir ayaktan dikiyoruz. Çok zikzak atmıyorum. Bir tane top iğne rica edeyim. Tam köşemizi, yani V yakamızın ucunu tam nereye koyuyoruz arkadaşlar? V ile isabet etmem lazım. Kontrollü olarak getireceğim burada. Bir ayakta, ikisi de aynı ayarda gelecek şekilde beden altta, astar üstte olması gerekiyor. Tam ortaya geliyorum. Bakın. Tam iğnemin hizası. Çıkartıyorum. Tam köşeye dönüyorum bakın. Aynı tekniği burada da devam ediyorum. Omuzun omuza gelmesi şart. Yok, iğne almayacağım. Sadece ortada kullandım. Ucu çok güzel kesen ve makas istiyorum arkadaşlar. Aynı tekniği arkada da yapıyorum bakın.
Benim çantamı versene.
Bir ayaktan yuvarlaklarımı vererek getiriyorum. Burada bizim yapacağımız nokta ne arkadaşlar? Arkamızın çıtını mutlaka almamız gerekiyor. Sık sık. Tam ortamızın V'sini tam köşe bakın. V'nin ucuna kadar çıtlatıyorum.
Çevirmeden bunu nereye çim alacağız arkadaşlar?
Astara.
Evet. Astara çimamızı çekiyoruz. Omuzdan başlıyorum yine. Bakın. Bizim payımız nereye dönüyor arkadaşlar? Astarımıza. Üstten çıma. Bu ne oluyor bizim? Gizli çimamız oluyor. Köşemizde çok güzel dönmemiz lazım arkadaşlar. Değilse yuvarlak durur. Dönmedi. Gidiyorum. Köşem burada benim bakın. Geldim. İğnemi buraya batırıyorum. Bu şekilde dönüyorum bakın. Tam V dönüyorum. Aynı tekniği burada da devam ediyorum. Geldik arkadaşlar. Burada zikzakımızı yapıp kapatıyoruz. İçinde iplik fazla kaldığı zaman arkadaşlar ütü yaptığımızda kumaşımızın üstünden, giysimizin üstünden şekil verir. Onun için burada iplikler kalmıyor. Anlaşıldı mı? Tabii bunun ütü olması lazım.
Gülen soruyordu da acaba gülenim dedim.
Düzgün gözükmesi için. O makas düşecek arkadaşlar.
Şey.
Sessiz olun arkadakiler. Gizli çima çektiğimiz zaman bedenimiz kendiliğine ne oluyor? Dönüyor arkadaşlar. Kabarma yapıyor bakın. Sanki ütülemiş gibi. Görüyorsunuz değil mi? Sanki ütülemiş gibi çok güzel dönüyor. Eğer ütü yapmasaydık, çıma çekmeseydik buralardan kabarır. Yukarıya doğru gider. Şimdi kolumuzun bir tanesini temiz için ben yapıyorum. Diğerini siz yapacaksınız. Şöyle tutuyorum bakın. Arka açık olmadığı için bu tekniği çalışamam. Arka açık olmadığı için. Hani arka fermuarlı falan olmuş olsaydı fermuarlı sonradan takıyorduk. Aradan geçiriyorduk arkanın tek parçasını. Şimdi düz yüzünden kontrol ediyorum. Bu şekilde tutuyorum. Bakın şu şekil tutuyorum bakın. Şöyle çeviriyorum. Tersinden diktikten sonra ayarımı göstereceğim. Ama omuzumuza tam denk gelmesi lazım arkadaşlar. Ona dikkat edeceğim.
Yüzü yüzüne bakıyor hocam.
Tabii ki aynen. Düzünden ayarlama yaptık. Ama tersinden dikiyoruz. Yine aynı şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir ayaktan. Dikişlerimiz açık. Aynı şekilde burası da koyuyorum.
Bir ayakta bunu nereye kadar dikiyorum? Önde bitiriyorum. Aynı şekilde arkadaşlar bakın. Öbür makineler mi açık arkadaşlar? Makinenin biri açık galiba. Bu şekilde bunu yaptık. Aynı yakalardaki gibi ne yapıyoruz? Çıtlarımızı alıyoruz. Sadece oyuntu gelen yerleri alırsak yeterli bence. Çok yukarılarda <coughs> çıta gerek yok. Çevirdiğim zaman bakın arkadaşlar, çıma yapacağız tabii ki. Çevirdiğim zaman rahatça çevriliyor bakın. Tertemiz oluyor. Buna da çima alalım ve az bir şey yan birleştirmeyi göstereceğim. Kol altını. Çünkü biz burada kol kullanmıyorduk. Kolsuz yapıyorduk. Yine aynı şekilde bedenimize yatıyor. Astarımıza çimamızı çekiyoruz. Kumaşın içindeki payı tam yatması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şurada diyeceksiniz ki hocam biz biraz zorlanacağız. Evet, zorlanacaksınız. Makinenizin girdiği yere kadar. Omuz biraz geniş olduğu için çok zorlanmayacağım ama biraz daha ince omuzlar var bu tekniklerde çalışan. O zaman zorlanırsınız. Makinemin girdiği yere kadar bunu dikerim. Bırakırım ipimi, karşı taraftan gelirim. Eğer ince olursa omuzlarınız, ben yine de öyle yapayım bakın. Burada çok ince bir zikzakla bırakıyorum. Hani girmez diyeceksiniz ya. Şuradan ne yapacağım? Devam edeceğim. Onun için ne yapıyorum bakın arkadaşlar. Buraya bu şekilde açıyorum. Yine aynı teknikle. Aynı yönden geleceğim.
Yine aynı yönden.
Aynı yönden geliyorum. Koyuyorum buraya. Ay pardon. Aynı tekniği buraya geldik. Aynı yönden diktik bakın arkadaşlar. Dediğim gibi ip altında kalmasın.
Burada kolumuzu da aynı şekilde yaptığımız için bir de bizim burada bir tekniğimiz vardı. Keserken tabii ki bunu göstermedim ama anlatayım. Buradaki omuzun genişliğiyle astarın genişliği 1 santim hemen hemen. Buradan 1 santim buradan dar olması lazım. Ama nereye kadar? Buraya kadar. Astar ikisi aynı kesilmiş ama astarı yavaşça ne yapıyoruz? 1 santimden burayı tutuyoruz. Kol altında sıfırlayarak astarı dar kesiyoruz. Aynı şekilde yakada da öyle. İçeriden giriyoruz. Kesilmemiş, dikilmemiş olarak düşünelim. Buradan geliyoruz. Yakanın ucuna kadar sıfırlıyoruz. İçindeki astar birebir kesildiği zaman buradan çıkıyor arkadaşlar.
Hı. Hmm. Hmm.
Onun için biz birer santim dar kestiğimiz zaman içindeki bedenimizin kendisi içe dönüyor bakın.
Hmm.
Astar burada görükmüyor. Görüyorsunuz değil mi? Yani oranın bir tekniği var. Şimdi yana birleştireceğiz. Tabii arkadaşımız buna ne yapması gerekiyor? Ya 4 iplikle yapacaksın bedeni güzelse ya da makineye çekiyorsun. 3 iplikte tek bir parçada birleştir. Yani ayrı ayrı dikmemize gerek yok. Şu dikişle bakın. Bu dikişi tam birbirine karşılaştırıp ben çok az bir yerini çekeceğim. Yan birleştirmeyi göstereceğim. Zaten 1 santimlik bir dikiş payı vardı senin. 1,5 santimlik.
Evet. Evet hocam.
Dikişlerimiz yine nereye yatıyor arkadaşlar? Astara yatıyor. Yani alta yatmış oluyor. 1,5 santimlik dikiş de aşağıdan alayım biraz daha. Şimdi şunu göstereyim. Bizim burada pens yerlerinde bazen bazen tabii hep kursiyerlerimin tamamı eski değil. Çoğu yeni kursiyerlerim. Ne yapıyor? Burası gelmemiş diyor pense. Getiriyor buradan böyle çekiyor. Bu sefer burası giydiğimiz zaman göğüs pensi çekiyor arkadaşlar. Bunun duruşu neyse pensimizin şöyle tuttuğumuz zaman içeride ya da birebir. Bunun şekline göre ben başlamam lazım.
Hmm.
Bunu dışarıya çektiğiniz zaman olmaz. Aynı ayarda aşağıya kadar bunu götüreceksiniz. Penslerimiz bizim nereye yatıyor demiştik? Aşağıya. Aynı tekniği bakın burada da kontrol ediyorum. Az bir şey nereye kayıyor pensimiz arkadaşlar? Şöyle tuttuğum zaman bu püf noktası çok önemli.
Aşağı.
Bakın biraz içeriye kayıyor. Bunu buradan yaptığınız zaman giydiğinizde burası böyle çeker. Onun için pensimizin duruşu neyse ona göre ayarlayın.
Kapatıyorum, ben bırakıyorum. Ben sadece burada astarlı elbisenin kol altında nasıl birleştirildiğini gösterdim. Bakın bu şekilde. Ama 3 iplik sıfırdan çekersiniz ama 4 iplikle baştan boya birleştirirsiniz. Dikişlerimiz nereye yatması lazım arkadaşlar? Arkaya. Ben bunu seyrek ayarda kol altı nasıl birleştirir onu da göstereyim. Ondan sonra siz kendiniz devam ediyorsunuz. Bakın. Ana bedenimin tam dikişinden şu şekil tutuyorum. Astar bedenden oynamasın diye. Giydiğimiz zaman kol üstüne çıkmasın diye. Bugün ses tonumda biraz rahatsızlığım var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bakın tam dikiş dikiş üstüne gelecek şekilde. Göğsümün hizasına kadar tam seyrek aldım. Sökeceğiz bunu zaten göstermek amaçlı yapıyorum. Buraya kadar getiriyorum. Giydiğim zaman bu burada yukarıya çıkmaz bakın. Sabittir. Anlatabildim mi? Yaka çalışmamızda, şöyle mankenin üstüne koyalım. Duruşuna bir bakalım arkadaşlar. Daha ütümüz yok. Ben burada kurs veriyorum arkadaşlar. Bazı şeyleri konuştuğum zaman grupta da olsa, YouTube'da da olsa sizi rencide ettiğimi düşünüyorlar ama benim öyle bir niyetim asla olamaz. Kursları olduğu için hatalarınızı göre göre size üstüne basa basa nasıl olacak diye benim anlatmam var. Burada kesinlikle kimseyi rencide etmiş gibi ya da aşağılamış gibi bir niyetim asla olmadı, olmazdı. Ben 82'den bu yana görev yapıyorum. Kimseyi kırıcı olarak yüzüne bir şey söylemedim. Hatalarınızı göstermesem siz doğruları yapabilir misiniz arkadaşlar? Olmaz. Kim olursa olsun. Burada hatalar hepinizin arasında yapılan bir şey olduğu zaman birbirimize gösteriyoruz değil mi? Aa, bu yaka olmamış arkadaşlar. Bu şekilde düzeltelim. Gelin siz de bakın. Hem başkaları faydalansın hem siz faydalanın gibicesine bu bilgileri veriyorum.
Yoksa öğrenemeyiz hocam.
Başka bir benim alternatifim ya da herhangi bir düşüncem olmaz, olamaz.
Olamaz.
Asla şu ana kadar da başarıyla görevimi yaptığımı sanıyorum. İnşallah da devam ederim.
İnşallah.
Şimdi kolumuzun temizliği bu şekilde. Ütü yapmadık ama ütü yapmış gibi gayet güzel duruyor. Kumaşımız çok ince ve kırıkın kumaş bakın. Şifon çok ince. Ama gayet de güzel bir dikiş oldu. Tabii bedenimiz bizim 46 ama mankenimiz 38 ya da 36 beden uyarlı. Onun için burada tabii ki bolluklarımız, göğüs düşük, penslerimizin aşağıda olması burada gösteriyor. Yakamızın duruşu gayet güzel. Dediğim gibi ütü yok ve yakası güzel. Arkamızın o yapı şekli çok güzel oldu.
İstenilen model bu. Ha, biz burada aman aman değişik değişik modeller yapmıyoruz. Daha elimiz yatışmadı biliyorsunuz. Hepiniz yenisiniz hemen hemen. Sen 2 yıllıksın. Bu 2 yıllık ama öbürleri daha 3-4 aylık. Yani 5-6 kişi miyiz? 7 kişi yeni, daha yeni.
Evet.
Bunlar bir şey bilmiyor. Ben bunları üstüne basa basa anlatmam lazım detaylarını. Burada anlamadığınız bir şey var mı? Şimdi demin arkadaş bana dedi ki Gülay, burayı nasıl birleştirdiniz de bu kalkmadı dedi. Onu sordun değil mi?
Evet.
Arkadaki iğneyi çıkarttım arkadaşlar. Demin açıklama yaptım ama tekrar bir daha yapayım bakın. Bu zaten ters yöne kapatılmış. Ben buranın nasıl olduğunu sormak, göstermek için. Burası kalkmayacak. Giydiğimiz zaman eğer boşta olsa buradan kalkar durur. Onun için sabitlememiz lazım ama ben bunu dikkatsiz olarak öne yatırdım. Ama arkaya yatması lazım bunun. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde kapattığımız zaman giydiğimizde bedenimizde rahat durur astarımız.
Hmm.
Sürekli kol altından dışarıya çıkmaz.
Evet.
Burada anlamadığınız bir konu var mı arkadaşlar?
Yok hocam.
Yok. Oldu o zaman kolay gelsin, başarılar diliyorum. En güzelini de siz yaparsınız inşallah.
Ellerinize sağlık.
Hadi.